Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Adnan Rızvaycı, Ayşin Turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni görüntüleri ben de sizler halinde bir araya topladım. Hep Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik sabandan bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.